Melih bir şeyler söyle, bugün doğum günün. Bir şey söyle. Ne söyleyeyim ha? Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Sekiz yaş neredeyiz abi? Sekiz. Böyle bu tarafa doğru da gel. Şımarık. Melih ne yaptın bebeği öyle? Evet, iki bin yirmi beşten beklentilerin neler?
Beklentim pozitif insanlar, temiz kalpli insanlar, sağlık, mutluluk, kedilerimle beraber yurt dışına gidebilmek, <laughs> Almanya'da güzel bir hayat ve sürekli gelip böyle sizin gibi değerli ve beni sevdiğini gerçekten hissettiğim insanlarla doyasıya vakit geçirmek istiyorum. O yüzden teşekkür ederim bana bu inceliği gösterip benim için gerçekten ilgilendiğin pasta yaptığın için ve adacığım sen de beni böyle bir ablayla
Ne demek? Ay, ne demek canım benim?
Aşkım benim.
tanıştırdığın için.
Ay, ben çok mutluyum.
İyi ki tanıştınız.
İyi
Ay
Çok mutluyum
ki
ben mutluyum.
ben de.
tanıştım senin gibi güzel bir insanla. Çok güzel bir kalbin var.
Aşkım.
İnşallah dilediğin her şeyin daha fazlasına sahip olursun.
Kalbin gibi hayatın olsun.
Yani kendim için mutlu olmamızı istediğim ne varsa hepimiz için istiyorum. Ben çünkü hayatımdaki herkesi o şekilde severim.
Aynen. Bir şey diyeceğim.
Hepimiz mutlu olalım, sevilelim diye.
Özür dilerim. Ben Melih'in doğum gününde onunla birlikte olamadım. Bence şu mumu da üflesin. Şöyle yapayım.
Çok <laughs> seviyorum sizi bebişlerim.
Oo, biz de seni seviyoruz.
Dilek tut.
Dileklerimizi tuttuk. Evet. Evet, ben de alkışlıyorum.
Ederim. Hop.
Mellbie pastası arkadaşlar. Barbie pastası. Şu an karanlık olduğu için görünmüyor fakat pembe renk aslında.
Evet. Bu bir Barbie pastasıdır.
Bol çilekli ve orman meyveli yaptık.
Burada ben sunum yapmayı bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizi seviyorum aşklarım. Allah'ım sana şükürler olsun. Bana yardım ettiğin her an için seni çok seviyorum. Arkadaşlar sonunda Almanya'ya taşınıyorum. Bugün Miray ile beraber pasaportumu almaya gideceğiz. Siz bu videoyu izliyorsunuz şu anda kanalımda ama ben aslında bugün pasaportum için mutluyum. <laughs> Bu bilgiyi sizinle paylaşıyor olmak çok güzel benim için. Hatta böyle biraz ağlayasım geldi ilk defa kanalda sizin önünüzde. Detayları aktaracağım. Pasaportumu açarken bir video da çekeceğim. Onaylandığını biliyorum ama yine de böyle küçük bir anı olsun istiyorum sizlerle. Şimdi açıyorum.
Kanka çok heyecanlıyım.
Miraç yanımda.
Hadi her şey çok güzel olsun.
<laughs> Ay Miray.
Her şey çok güzel olacak. Hadi hadi inanıyorum.
Benim pasaporta zarar vermeyeyim mi? <clears throat>
Lütfen.
Hazır mısın Miraç?
Allah'ım lütfen.
Nasıl bir şey kız bu?
Aç orada.
Kağıt var.
Ve bir içini aç, içini. İçini aç.
Neresine bakacağım?
Red mi?
Anlamadım ki nereye bakmam lazım?
Red değil, aç. İçinde vizem var. Bir aç çocuğum. Tamam aç. Sakin ol.
Gelmiş mi?
Gelmiş. Gelmiş. Saf göremiyorsun vizeni.
<laughs> Ay heyecandan bulamadım müziği.
Gelmiş. Aşkım. Aşkım gidiyoruz.
<laughs> Ay kanka.
Yaptın, başardın.
Gel.
Hadi gidiyoruz.
Heyecandan müzeyi bile görememiş.
Vizesi geldi, vizesi. Vizesi var.
Bugün aslında bebeği açma sebebim pasaportumun gelmesi. Çünkü yarın Miraylar'la tatile gideceğiz. Bu süreçte yanımda olan herkese, babama, Deniz anneme, abimlere, Aleyna'ma, Miray'a, Peru'ya çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten desteğiniz benim için çok önemliydi. Sizi çok seviyorum. Yani aklıma gelmeyen bir sürü insan olacak. Kuzenlerim, Burcu ablam, Duygu ablam, arkadaşlarım, yengem vesaire falan. Unutacağım bazılarınızı. O yüzden hiç gönül koymayın. Sizi çok seviyorum. <laughs> Artık bir sürü şeysiniz benim için. Evet, bugün iki Ekim iki bin yirmi beş. Sanırım Türkiye'deki son denize girişim. O yüzden size bir anı bırakmak istedim. Burası benim doğduğum, büyüdüğüm yazlık. Bodrum'dayız. Sizi seviyorum. Babam da denize gidiyor şu an. Bebeğim. Canım. Benim buradaki kedim. İsmini Süş koydum. Gel bebiş gel. Anne, seni özleyeceğim biliyorsun değil mi? Biliyorsunuz ki çok yakında taşınacağım. O yüzden rafımın bu halini son bir kez çekmek istedim. Ben de ana olsun diye. Çünkü biraz duygulandım. Bir süre videolarımı arka planım olmadan çekeceğim. O yüzden lütfen bana kızmayın. Sizi seviyorum. Ay, yorgunluktan bayılmak üzereyim. Az kaldı Almanya'ya gitmeme ve artık böyle götürmek istemediğim bebeklerimi çirkin çirkin kıyafetler, kombinler yaptım. Böyle koliledim. Bunları İstanbul'a bırakacağım. Burada da eklemliler falan var. Bunları ayrıştırmak var. Bayağı bir zorlanacağım yani. Eklemleri full götürmeye çalışacağım bir kısmını. Böyle bayağı bir yoruldum gecenin ikisinde. Evet, şu an yirmi bir Ekim gece dört kırk altı. Yavaş yavaş evi kapatıyorum arkadaşlar. Bütün bebeklerimi bavullara falan koyuyorum. Bunlar daha sonra götürmek istediğim Meytimo ve eklemli bebeklerim. Daha kapatmadım. Buna daha bebek eklenecek. Götürmesem de olur diyebileceklerim ve hala ayrıştırmaya devam ettiğim bebeklerim. Burada koleksiyonluk ve eklemli bebekler var yine. Bunları da ayrıştırıyorum. Bakın eklemleri hep bu şekilde dörder dörder poşetledim. Bunlar da sevdiğim bebeklerim yine. Bunun videosunu çekeceğim. Henüz çekmediğim için daha poşetlemedim. E tabi bitti mi sandınız? <laughs> Hala bitmedi. Burada gitmeden çekmem gereken bebeklerim var. Bir sürü ve bitmedi. Yine bitmedi arkadaşlar. Bekleyin. Bu yakın zamanda çektiğim bir bebek. Yakında videosunu yayınlamış olacağım. Siz bunu izleyeceksiniz yani ben yayınladığımda. Bu bavul full Barbie eşyası dolu.
Bu bavul full Barbie dolu. <laughs> Burada standlar var sarıda. Bu Nike'da minişlerim var. Ve yine açmadım iki tane bebek. Yine açmam gereken bir sürü bebek arkadaşlar. Yani gerçekten delirmek üzereyim evde. Peluşlarım. Hala her yerden bebek çıkıyor. Burada Mochiko uyuyor. <laughs> Ya delirmek üzereyim gerçekten. Bunlar bebek değil. Onlarda eşyalarım falan var. Bakın hala bitmedi ve bu da bu arada Barbie ve e, koleksiyonlu kutular falan içeriyor. Bakın bu da düştü. Ben bunları nasıl götüreceğim bilmiyorum. Gerçekten ev o kadar dağınık ki delirmek üzereyim. Keşke birisi olsa da beni çekse. Bunun bir vlogunu yapmak isterdim gerçekten.
Hadi. Takviye yapmam lazım. Pasta. Allah Allah. Acele ettikçe.
Kadere inanır mısınız? Almanya'nın benim kaderimde olduğunu her zaman biliyordum. Çocukluğumdan bile belliydi aslında. Ama ben görmek istemedim.
Giden yol sağ.
Hayatıma seçtiğim tüm insanların Almanya ile bir bağı vardı. Öz babaannemden en yakın arkadaşıma, seçtiğim manevi anneme kadar hepsi Almanya'daydı.
Yani herhalde şuradaki değil mi? Auf Wiedersehen. Evet, Melih Yuva bu ülkeyi terk ediyor. Dayanamadı sizin o Barbie aç şunu aç. İşte yok bu seriyi aç abi artık yeter. Dediğiniz su kişi yap dediğiniz için. <laughs> Bu,
Ben bugün İstanbul'dan gidiyorum. Ben bugün İstanbul'dan gidiyorum. Kedilerimi de aldım.
Burada yüz beş yaşında olan Mimi var.
Allah korusun.
Burada beş aylık Mochi.
Sen ağzını yumultuyorsan ben bunları YouTube'a koyacağım biliyorsun değil mi?
Hayır, ben ağzımı yamultmuyorum. Ben çok elit bir insanım şu an. Buradaki en elit, en elit insan benim.
Yakın bir zamanda diyeceksiniz ki ama bu kız Melih'in arkadaşı mıymış Türkiye starı olduğunda.
Aa. Evet, yayınımı kapatıyorum. İyi günler.
Allah çıkış kapısını bize gösterir ama bazen biz görmeyiz. Geç anladım ama güç olmadı. Şimdi en yakın arkadaşlarımla güvendeyim ve mutluyum.
Döndüğümde pens çıkacak.
Hmm. Ya beni arıyor yine Allah'ım. Geliyorum Mochi. Burada ya. B mi? Hep beni arıyor.
Artık hayatımda keşkeler değil, iyikiler var. Ben gökyüzüne aşık bir gökkuşağıydım. Bir gökkuşağının renklerini her zaman görürsünüz. Asla engelleyemezsiniz.
Sayın misafirler, sevgili çocuklar, kaptan konuşuyor. Güzel sabahlar, iyi haftalar diyorum. Sevgi ve saygılarımla Türk Kaptan uçağımıza hoş geldiniz. Berlin'de şu anda parçalı çok bulutlu ve hafif yağışlı bir hava mevcut. Değerli kabin ekibi arkadaşlarım ve Pegasus ailesi olarak keyifli uçuşlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Captain speaking. Very good morning, guten Morgen. Welcome on board.
Berlin için uçuş süremiz iki saat kırk dakika olacaktır. Ben kabin amiriniz Bahar ve ekip arkadaşlarım iyi uçuşlar dileriz. Flight time to Berlin will be two hours forty minutes. My name is Bahar and I'm the senior crew of this flight. My crew and I wish you a pleasant flight.
Şükürler olsun ki artık sadece mutluluk gözyaşları akıtacağımı biliyorum. Bir insan her doğum gününde aynı dileği diler mi? Ben diledim. altı yaşından yirmi altı yaşına kadar her yıl Allah'ım lütfen beni yurt dışına gönder ve orada bir hayat kurmamı sağla dedim. Çünkü en büyük hayallerimden birisi ailemi kurmak ve bir çocuk sahibi olmaktı. Şu anda oraya doğru uçuyorum. Yolum açık olsun. Dualarım her zaman bu ülkeye kedilerimle gelmekti ve Allah gerçekten sesimi en içten bir şekilde duydu. Şükürler olsun Rabbim. Bu yolculuk benim yeni hayatımın ilk biletiydi ve çok da güzel oldu. Bazen hala inanmasam da sonunda buradayım ve gerçek.
Berlin'de çok bulutlu, yağışlı bir hava mevcut. Rapor edilen hava sıcaklığı altı santigrat derece. Teşekkürler, iyi işler, iyi günler, güzel bir hafta dileriz. Hoşçakalın.
Soy ismi Yuva olan ve en büyük hayali bir yuva kurmak olan bir çocuk düşünün. İşte o bendim. Hayattan tek istediğim kendim olabileceğim bir ülkede doğmak ve yaşamaktı. Ama bu yaşımda ben bunu kendim seçtim. Sevdiklerimi arkada bırakmak kolay olmadı ama buna mecburdum. Çünkü yuva benim kendi kalbimde.
Bak burası benim apartmanım. Çok tatlı ya. Öleceğim. Her yer o kadar güzel ki. Her yeri çekip duruyorum. Ve dayanamıyorum çekmeye. Bak. Bak. Bak şurası benim evim. Şu bina.
Artık rahatlama ve arkana yaslanma vakti. Çünkü sen bunu fazlasıyla hak ettin. İyi ki doğdun küçük Melih. Her zaman kendin olduğun için sana teşekkür ederim. Sonunda hayallerini başardın ve istediğin yerdesin. Ve istediğin tüm oyuncakları alabilirsin. Yeni yaşın sana en güzel şeyleri getirsin. Seni her şeyden çok seviyorum. Kimse seni sevmese de sen her zaman kendini sevmeyi bildin. Şimdi yirmi altı yaşındasın. İyi ki bu hayattasın ve iyi ki varsın. Renklerimle sevgiler.
Choose to change. You might not wanna lose.